Kanka kolay gelsin. İrem'i alabilir miyim? Hazır verilmiş.
Abi çok güzel bir şey. Ben daha ne yaptım biliyor musun?
Bu doğru değil mi?
Aynen o.
Tamam. Ben götür.
Ona zahmet bunu oraya, oradakini de oraya.
Kimin? Adı ne?
Üye İrem de ona gitti.
Giden adam bu daha yeni mi çıktı?
Aynen. Bir 10 dakika oldu abi.
Tarif etme şansım var. Belki dışarıda görürüm.
AVM'de görürsün belki. AVM'de.
Kaskı hangi renkte?
Dikkat etmedim.
Hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çünkü ben uykuluyum. <laughs> Uykulu ve yorgun. Dün halı saha çekimlerinden dolayı biraz bacaklarıma ağrılar girdi de ayaklarım tutmuyor ya. Vallahi niye böyle oldu? Önceden de yapıyorduk bunu her hafta. <laughs> Şimdi bu haftaya ve geçen haftaya özel bir ağrılarım başladı. Geçen hafta özellikle daha çoktu da. Şimdi geçen haftaya nispeten daha az. Ama bu sefer dile getirmek istedim sadece. Bu kalabalık ne ya? Taksici bir şeyler yapıyor, girmeye çalışıyor da ben de anlamadım. İnşallah paket hazırdır ya. Bura normalde var ya o kadar çok bekletiyor ki. Bu ne? Arabayı kıstırdık mı burada biz? <laughs> Şu arabanın haline bakar mısınız? Önünde, arkasında bir de ben geldim. Yanında 3 tane motor var. Acaba hazır mı? Acaba. Değil tabii ki de. Selamünaleyküm. Abla 02 Kastamonu. Ne kadar sürer acaba? Bura hep böyle bekletiyor ya. Eğer çalışacaksanız bunlara da alışmanız lazım. İnanılmaz bekletiyorlar ya. Bak saat, ben buraya 5.53, 54 geçe falan geldim. Birazdan saate bakacağım. Etlik Caddesi mi? Kafam karıştı ya. Ben onu şey sandım. Aşağı Alince'nin üstü sanmıştım. Paketi aldım, şimdi gidiyorum. 6'ya 4 geçiyor da şu an 2 dakika önce falan aldım. 6'ya 2 geçe. Bir 9-10 dakika bekledim neredeyse. Bu daha hiçbir şey. Ben orada 20-25 dakika beklediğim günleri biliyorum. Arkadaşım biri bana sorduydu. Kanka o kadar çok bekletiyorlar mı ya orası gerçekten dedi. Hiç paket atmadı dedi. Bana şu ana kadar hiç paket atmadı kanka. Orası gerçekten bu kadar bekletiyor mu dedi. Kanka gidince görürsün dedim. Birkaç gün sonra bu soruyu sorduktan birkaç gün sonra oran paket attı çocuğa. Gitti gördü. <laughs> Ne demek istediğimi anladı.
Ya biz bu işte zamanla yarışıyoruz. Her saniye, her dakika bizim için önemli. Bu iş yapanlar gerçekten zamanla yarışıyor. O yüzden yani bir dakika bile önemliyken bir mağazanın sizi 25 dakika bekletmesi demek en az 2-3 paketten oluyorsunuz. Tabii Trendyol'da böyle, Yemek Sepeti'nde ya da diğer uygulamalarda nasıl bilmiyorum. Tabii bu önümdekiler niye ilerlemiyor? Bu çok yavaş gidiyor. Sen bir daha geleceksin değil mi? Gel. Işık yandı. Etlik Caddesi 74 numaraya gidiyorum şimdi. Daha ilk paketim. Saat 6. Bakalım 20-24 atabileceğiz mi? Atamazsam da atarım ya inşallah. Atamazsam da gece çıkar 1-2 paket daha atarım. Tamamlarım yani bonus. İnşallah tabi. Ezana kaç dakika var? Hiç bilmiyorum, bakmadım şu an. Şuradan bir kestirmeden geçeyim ben. İnşallah kestirmedi diyeyim. <laughs> Mantıklıdır. Dayıcım hadi be dayıcım. Dayı sen girmeyeceksin galiba. Bana bir müsaade et. 74 56 8 60 4 66 68 70 72 74. Veterinerin olduğu bina galiba. Doğru. Şöyle çekip hemen götüreyim de. Valla az daha garaj öne çektim diye şey yapacaktım, üzülecektim. Aracın çektiğini gördüm. Ben o gelene kadar hayli hayli çıkarım zaten. Şurada. Oğlum doğru yerde miyim lan? Bura doğru giriş mi acaba? Kesin öbür taraftan. Bir şey izledim ama. Ha, buradaymış. Sipariş teslime çektim. Hemen paket atsın diye. Afiyet olsun. Rica ederim. Ne yapıyorsun? Uy uy seni yerim, seni yerim, seni yerim, seni yerim. Uy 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 uy. Kediyi sevdim biraz da. Şimdi özel atama açtım. Onu attı.
Yunus Kalaba Şubesi diyor. Sanatoryum Caddesi'ndeki değil mi? Evet, orasıymış. O kedi hep orada ya. Ben onu biliyorum. <laughs> Geçen sefer bir kere daha paket getirmiştim buraya. Şu aradan gitsem nasıl olur? Bence gayet mantıklı çünkü öbür türlü çok şöyle dolaştırıyordu. Şu kız şöyle. Tam gösteremedim, dur. Bak şimdi göstereceğim, anlayacaksınız. Bak şu şekil gitmek varken mağazaya şöyle dolandırıyordu. O yüzden saçmalıyor bazen navigasyon. Bildiğiniz bir yol olursa hiç navigasyona güvenmeyin. Direkt kendiniz gidin. Geldik galiba ya. Şuradan hemen sola dönünce orası. Paket hazır, güzel. Şurada galiba. Süt, maden suyu var mı? Ne var? Tamam. İsmi de Gizem Can. 19 Mayıs Caddesi diyor ama ben bu sokağa ilk defa gidiyorum. Gülnihan Sokak diyor. İlk defa duydum. Daha doğrusu. Nasıl bakayım? Gülnihan 16. Oğlum burada İncirli. Ben niye buralara yabancıyım? İlk defa geliyorum. Allah Allah. Herhalde yan sokaklarına geldim de şu ana kadar hiç buralardan geçmedim. Ya da akşam saati ya. Garip geliyor bana şu an. Gündüz gözüyle gördüysem. Şöyle buyurun. Rica ederim, iyi günler dilerim. Şimdi 3'ü teslim ettim. Paket arıyoruz bakalım. Ondan önce bir cami bulsam daha iyi olur ya aslında. Kaçıncı paketi aldım ben? 5 mi 6 mı? 5'i almışım. Şu an 4'üm. 5'i aldım, götürüyorum. Kumrucu attı. Etli'ye doğru gidiyorum şimdi. Şuradan anam lağım patlamış. Çok kötü kokuyor buralar. Neyse, aklımda bir konu vardı, onu konuşacaktım bir de ya. Ha tamam, hatırladım. Türk futbolunun rezilliği hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Bu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Hadi Fener'i, ya Fener'i de işin içine katmak lazım. Çünkü yok abi, gerçekten ülke futbolu rezalet bir hal aldı ya. Ne kadar kötü olduğumuzu anlayabiliyorsunuz değil mi? Sen git o kadar para harca, transfer yap, kadro değeri oluştur falan, hepsini hallet. Ama gel Avrupa'nın en şey takımları, en düşük bütçeli takımları, mesela Hollanda'da Twente. O kadar bir yüksek bütçesi yok. Çünkü adamlar gençlerle bizi tokatlayabiliyor. AZ Alkmaar'la bizi tokatlayabiliyor.
Ya bunlar Hollanda'nın simge takımları biliyorum. Ama hani biz de Türkiye'nin şey takımları değiliz ya. Anadolu takımı değiliz ya. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'den bahsediyorum. Abi biz neyi başaramıyoruz acaba ya? Biz neyi yapamıyoruz? Bak Fenerbahçe'den ufak da olsa biraz ümitliyim. Zor bela turu geçti, orası ayrı. O başka bir rezillik. Diğerlerinden en azından biraz yüzü ak. Ama Beşiktaş'ın ki çok başka bir rezillik. Onu şimdi birazdan konuşacağım. Fenerbahçe bu turu playoff'u bir geçsin. Ben hatta playoff'a da transferler oynayabileceği için bence playoff'u rahat geçeceğini düşünüyorum. Playoff'tan sonra da önü açık. Playoff'tan sonra Olympiakos ya da Rangers maçının galibiyle eşleşiyormuş. Onu gördüm. Fenerbahçe'nin önü açık. Eğer Fenerbahçe bu yolda, yani bu kupa yolunda, bu kadroyla bir şey yapamazsa o da onların ayıbı bu arada. Ha, Beşiktaş ve Galatasaray'a gelecek olursak, Galatasaray ligin en kolay fikstüründen şu denli zorlu çıktı. En kolay takımlara puan kaybetti. Daha yönetimi transfer yapmıyor. Kanatlar ağlıyor, bekler ağlıyor, adamlar hala forvet alıyor. Yani şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Galatasaray taraftarına da hak veriyor insan. Ya işin öbür tarafında da rezil bir Beşiktaş var. Beşiktaşlılığımdan utanıyorum artık. Bu kadar kötü oynayamazsınız yani. Bu kadar iğrenç, pasif olamazsınız ya. Yani sadece Immobile'nin maaşıyla neredeyse çoğu takım kurulabilirken adamlar bizi tokat manyağı yapıyor ya. Ne kadar kötü bir yönetimler geldi geçti. Hala ben bu yönetimi de beğenmiyorum. Yok yok şunu yaparız, yok bunu yaparız dediler. Hala tık yok. Bir tane transfer açıklamadılar. Ara transfer döneminin bitmesine de 10 gün 10 günden az kaldı. Yazıktır, günahtır. Kimi kandırıyorsun yani? Yok ya ve ülke futbolu rezalet biçimde zaten. Gereksiz. Ya vallahi söylenecek o kadar çok şey var ki. Ülkede gerçi ne doğru ki bunu düzeltmeye çalışalım, değil mi? Orası da ayrı bir konu. Ama reziliz ya. Avrupa'da gerçekten reziliz. Avrupa'nın en normal takımları bile geliyor bizi tokatlayıp gidiyor. Adamlara karşılık dahi veremiyoruz. Çok rezil, rezil bir maç çıkarıyoruz Avrupa'da sürekli. Ve bunu sürekli yapıyoruz ya, bitmiyor. Şu paketi de vereyim de. Uf, uf. Afiyet olsun. Rica ederim. Aa, düşündüğüm oldu. Antares attı. İnşallah yakın yakın atar da ezana yetişiriz. Yatsı namazına.
Çok pardon. İkilemiş bu arada. Daha yeni adı neydi? Bay Döner demiştim ya. Soluk soluğa kaldım. Biraz nefesleneyim, hemen açıklayacağım. Konuşamadım. Daha yeni Bay Döner atmıştı demiştim ya. Bir de bir tane de yanına dürümlü attı. Onu ekranda gösteriyordu. Az önce gösteremedim size. Geldim demeden de fark etmiştim ben onu. O yoruldum be. Acele etmem lazım, yetişmem lazım ezana. Bay Döner hazır galiba. Ya bunlar hazıra çekmese de gidince hazır oluyor. Büyük ihtimal orada hazırdır. Köşeye koyuyorlar. Masanın üstüne. Hah, orada büyük ihtimal. Bak gördünüz mü? Masanın üstünde bir tane paket var. Büyük ihtimal benim o. Sevgi Nur doğru. Ben gidiyorum dedim de daha dürümleden paketi almadım gerçi. Dürümle de İrem. Okey. Kanka kolay gelsin. İrem'i alabilir miyim? Hazır verilmiş.
Abi çok güzel bir şey. Ben daha ne yaptım biliyor musun? Aynen.
Bu doğru değil mi?
Aynen o.
Tamam. Ben göt.
Sana zahmet bunu oraya, oradakini de oraya.
Kimin? Adı ne?
Üye İrem de ona gitti.
Giden adam bu daha yeni mi çıktı?
Aynen. Bir 10 dakika oldu abi.
Tarif etme şansım var. Belki dışarıda görürüm.
AVM'de görürsün belki. AVM'dedir.
Kaskı hangi renkte?
Dikkat etmedim.
Tamam, ben bakacağım şimdi. Bakacağım valla, elinde dürümle paket olan birini görür müyüm? İnan bilmiyorum. Büyük ihtimal göremeyeceğim. Ama müşteriye vereceğim paketi. Beğenmezseniz iadesini isteyin, size yanlış paket gönderdiler diyeceğim. Çünkü bana verdikleri bu paket, kimse kusura bakmasın. Benim paketimi başkasına vermişler. Hayır, benim de yetişmem gerekiyor ezana. Şöyle bakıyorum da. Kimse yok ki. Elinde dürümlü paketiyle. Bakayım. Yok, normalde buralarda sigara içerler. Kimse yok. Bu ne oğlum? Çok kalabalık, çok kalabalık.
Aklıma buz devrinden Sid geldi. Hanım hanım bunlar benim çocuklarım.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
<laughs> Kaç dakikamız var? 8 dakika var ezana. 5 dakikada okunacak desek herhalde yetişiriz namaza. Diğer paket nereye? Asıl önemli olan o şu an, biliyor musunuz? Diğer paketin önemi büyük.
Sen YouTuber mısın?
Evet.
Vallahi mı?
Valla.
İsmi ne abi?
Emrullah Sazak. Dur gel göstereyim.
Abi telefonunu getirsen fotoğraf çekilsek olur mu hemen?
Kaç dakikaya gelirsin?
Hemen gelirim, evim şurası.
Ben o zaman paketi getireyim, buraya geleyim, olur mu? 5 dakikaya gelirim ben de. Tamamdır. Hadi görüşürüz, hemen geliyorum.
Hemen ben sana Instagram'dan şey
Tamamdır. Ben de hemen geliyorum hadi. Kaç numaralı ora? 11 9 7. O zaman. Değil mi? Değil mi lan? <laughs> 7 numara. Şimdi adrese geldim, size ne göstereceğim bakın. Nota ne yazmış? Kurye sağ salim ve dikkatli gelsin yeterlidir. Kral ya. Vallahi kral. Selamünaleyküm. Afiyet olsun, iyi günler dilerim. Şu an 9'uz. En kötü 20 olsak yeter. 24'ü zorlarım. 28'i zorlarım büyük ihtimal. Çok iyi. Tatlıcı Fatih Usta şey attı. Özel atama siparişi attı. En azından boş dönmüyoruz buradan. Güzel oldu bu. Yolu biliyorum aslında ya, gerek yok. Kapat. Doktor Doom. Önümdeki plaka 06 Doom. Doktor Doom. Yeni Doktor Doom karakterimiz aklımıza geldi hemen. Iron Man. Sanatoryum şurada değil mi? He, oradaki tamam. 19 Mayıs'takiymiş. Ben de sanatoryumdaki sandım. Okey. Alo aşkım susma. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Selamünaleyküm. Dur abi şunu alayım. 32. Kolay gelsin. Tatlıcıdayım biliyor musun? <laughs> Vallahi de. Buranın bir ara tatlısını şeyde kutuda dağıttıydım. Vallahi. Kutuda bildiğin şey olmuş abi la. Bura kaç numara? 23, 15 arkamda kalıyor, tamam. Tiramisu'ydu abi. Biliyorsun tiramisu'yu. Kutuda ters dönmüş. Şerbet falan bakmış ya.
Vallahi verdim adama da abi dedim kusura bakma dedim. O büyük ihtimal iadesini istemiştir zaten. Bir de ben şeyi anlamıyorum abi la, yaş pasta isteyen insanları anlamıyorum. Hayır ne yapayım, direksiyonu bırakayım elimde mi taşıyayım yaş pastayı, ne yapmamı istiyorsunuz? Yani yaş pastanın abi yaş pasta sipariş ederken insan şunu düşünmeli değil mi? Ulan bu yaş pasta bana sağ salim ulaşmaz. Yani kurye ne yapsın? Elini arkaya mı koysun? Düz dursun diye. <laughs> Kaça geldim lan ben? 6'ya gelmişim. Çok korktum. Dışarıda şu an şeye park ettim. Birinin gelebileceği bir yere park ettim. Garaj çıkışına acil gitmem gerekiyor. Şu an şunu hemen vermem lazım. Neymiş bu? Çiğ köfte dürüm ayran. 6. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Hadi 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 hadi. Hadi lan hadi lan. Hadi lan hadi. İnşallah kimse gelmemiştir şu an kapının önüne. Korkuyorum. <laughs> Biri geldiyse ayva yeriz. Vallahi mı diyorsun ya? Benim bekliyorsun. Abi benim bekliyorsun. Çok özür dilerim.
Onun için değil. Adres soracağım sana.
Heh tamam bekle.
114 sokak neresi?
Abi İncirli'de olması lazım orası.
İncirli 114 sokakta. Recep Saydam şu doğru mu?
Hemen bir saniye.
Emanetçiyim ben de paket atıyorum sana.
Dur bakayım abi. 114 yazınca nereye çıkıyor abi 114 yazınca orada?
Bağdat.
Tamam burası Bağdat. Biz şuradayız bu şu an. Şurası mı gösteriyor sende? Ha şura olması lazım evet. Yakın yakın. Buradan yakın gösteriyor abi. Bir saniye. 114 İncirli değil mi? Geldim abi bir saniye. Navigasyonu bir daha bakabilir miyim? Orayı biliyorum çünkü ya. 114. sokak. Çok özür dilerim, alabilir miyim abi? Buharlı'dan çıkıyoruz. Tamam. 113. Şurayı okuyabilsem. Ha 115'e 1 yazıyor da burada. 114 büyük ihtimal orası. Tamamdır. Şuradan çıkacağız abi şimdi.
Geri mi döneceğiz?
Ha, buradan geri döneceğiz. Buradan çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Oradan giriyoruz.
Hiç uğraşma ya. Ona göre gitsem buna göre gitsem bulur muyum?
Orada ben tekrar bakayım. Tabii tabii zaten orası şu an.
Tamam, o zaman buna göre gideyim. Hiç uğraşma.
Tamamdır. Abi buradan dön o zaman. Arkadan dimdirek git. Tam karşından eğer yokuşsa bir sonraki sağdan dön. Oradan tekrar bakarsan bulabilirsin.
Tamam, çok.
Rica ederim. İyi günler dilerim. 114 yok mu lan burada? Allah Allah. Orası büyük ihtimalle ya. 114. Şura mısın lan yoksa?
Bakacağım. Şura. Buraya gelmiş. D1 bura mı? Bir saniye. Okuyamadım ki. Ya sanırım burası ya. Şöyle gelsin. D1 mi? Okuyamıyorum. Gidip görmem lazım. Önünde ağaçlar falan var. İnşallah orasıdır. Çünkü eve yetişmem lazım. CS'ye çağırdılar. Arkadaşlar CS'ye gideceğim. Kapı 30. Yanlış yanlış yanlış. 30. At meşgul mü? At meşgul çalıyor. Kafayı yersin ya. Alo. Dış kapıyı açabilir misiniz? Bir bahçe kapısını. Bekliyorum. Tamamdır, açıldı. Tamamdır. Hemen geliyorum, bir saniye. Şu an geldim iç kapının önüne. Basmam gerekiyor mu acaba? Tamam. Bu da açıldı. Ben hemen getiriyorum. Rica ederim. Hemen geldi. Allah'tan mahallemdeyim ha. Hemen sipariş verip eve geçeceğim. Etlik'teyim şu an. Geldim. 7. kat mı demişti abi telefonda. Sanırım 7. Hadi gidelim. Boğuluyor. Şuradan biraz geriye gelsin. Ha, şöyle. Şöyle de kamera açısını ayarladık mı? Okey. Tamamdır. Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Rica ederim abi, iyi günler dilerim. Şöyle teslim edelim hemen. Tamam, olaya da çektiğimize göre yavaş yavaş eve gidebiliriz. Şu an 21 paketteyim. Ben büyük ihtimal CS'den sonra yine çıkacağım. Ama çıkmadan önce ben hesaplama yapacağım. Ne olur ne olmaz. Şimdi hemen yolda giderken bakacağım. Ne kadar ne kadar atmış, ne kadar hesaplamış. Uf, yoruldum. Bismillah. Hemen bakıyorum. Kazancı hesaplamış mı?
Daha hesaplamamış ama normalde ne kadar? 1728. En kötü kanka. Burada en kötü bana bir 70 lira daha verir paketlerden. 1800 lira para kazandık şimdiye kadar. O 3 paket daha atıp 24. bonus da aldıktan sonra bana rahat bir 2102 falan verir. 2000-2100 arası bir şey verir. Günü de böyle kapatmış oluruz. Yarın 2500, 2,5 arası bir şey, 2300-2500 arası bir şey alacağımızı düşünüyorum. Çünkü yarın ekstradan alevli saat falan da var. Güzel güzel çalışır. Fazladan paket atar birkaç tane alevli de. Ona göre güzel bir para kazanırız yarın. Pazar günleri %20, %30 daha fazla para kazanabiliyorsun Trendyol'da. Normal günlere göre. Eğer ki ben CS'den sonra tekrar çıkarsam zaten videoya yansır bu. Şimdilik kazancımız tekrardan bakayım, hatta hesaplamış mı? Aynen 1814 lira yazıyor burada. Eğer ki CS'den sonra ben tekrar çıkarsam zaten ne kadar kazandıysam onu koyarım. 5 saat çalışmışız bu arada. 5 saat 19 dakika. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni serimizin haftanın 6. günü videosunun sonuna geldik. Bir tek yarın kaldı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizleri çok seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizi düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.